Bitkilere olan merakım çocukluktan beri diye başlamak isterdim hikayeme ama hiç öyle değil. Benim adım Fem. otuz yaşlarındaydım. Taşındığımız evin sahibinin terasta bana bırakıp gittiği bitkilerle başladı maceram. İstanbul'dan Muğla'ya taşınınca doğanın sadece bakılan bir manzara değil, kuşuyla, kurbağasıyla yani tüm canlılarıyla birlikte var olan bir bütün olduğunu hatırladım. Dünyanın hemen her yerine seyahat ettim. Botanik bahçelerini gezmeden, bitki kitapları almadan dönemedim. İster bir bahçe, ister bir balkon ya da salonunuzda tek bir saksınız olsun. Eğer bitkiniz varsa bir başka canlı ile iletişim kurmaya başlamışsınız demektir. Hangi bitki, ne tür toprak, ne kadar ışık ister, hangi saksıda endamını belli eder? Labofem'in bitki atölyesinde bitkilerin dilini, tabii dilimin döndüğünce size de anlatmak istiyorum. Calathea ornata sanderiana. Sahnedeki cüceyi bulunuz. O. <laughs> Öyle bir yerdeyiz ki e, ister bitki alın, ister bitkiyle ilgili herhangi bir şey alın. Saksısından el arabasına, mangalından ışığına, e, böyle hani oradan oraya atıyorum kendimi. Eskiden böyle yerler yoktu. Ya birinden birini alırdın, birinden birini alırdın. Bir yerin saksısı iyi, birinin bitkisi iyi falan. Böyle oradan oraya dolaşman gerekirdi. Şu anda Bodrum'dayız. Bodrum'da böyle dev bir yer açıldı. İki kat, bahçeli, kapalı filan filan ve her şey içinde. Onun için buraya hem saksı hem bitki almaya geldik. Belki önce saksıyı beğeneceğiz, bitkiyi ona göre seçeceğiz. Belki de bitkiyi beğeneceğiz, saksıyı ona göre seçeceğiz. Burası aslında bahçe bölümü, yani dış mekan bitkileri ama artık dış mekan, iç mekan diye bir şey çok da yok yani. Hani nerede yaşadığınıza göre bazıları iç olur, bazıları dış olur. Dolayısıyla hepsi bizim. Bakmayın bahçede durduklarına. Bu malzeme çok çok güzel bir Hollanda malı. Ben böyle mış gibi saksıları hiç sevmem. Yok e, beton mış gibi, yok ahşap mış gibi falan. Fakat bu hiç mış değil, kendinden bile güzel. Üstelik recycle malzemeden yapılıyor. Böyle bakır tonları, grileri, siyahları falan ben bundan çok kullanıyorum. Üstelik hafif ve asılabilen türleri var.
Böyle yerler yok hiç. Böyle işte bitkiyi oradan alıyorsun, saksıyı oradan alıyorsun. Hepsini bir arada bulmak ve bir dolu aksesuar bulmak, yani sadece bitki malzemesi için böyle bir, büyük bir yer bulmak bayağı heyecanlandırdı beni. Bodrum'dayız şu anda. Ee, yani bitkilerin kalitesi, e, saksıların çeşitliliği, aksesuarların zevki, yani birçok yerde böyle ufak tefek bahçecilikle ilgili şeyler bulabiliyorsunuz ama bu kadar zevkli ürünün bir arada olması hakikaten yani bir bitki sever için çok heyecan verici bir şey. Ee, o yüzden şimdi bugün buradayız. Hem bitkileri hem saksıları buradan seçeceğiz. Bir de içine diyelim ki sarmaşık alıyoruz, onu tutturmak için ya da kaktüs alıyoruz, onu e, tutabilmek için gerekli bütün bahçecilikle ilgili aksesuarları temin edip öyle döneceğiz, evde dikeceğiz. Burada neler varmış? Floral foam, ipler, efendim, bu ne? Vilmorinler, eldiven ve işte eldiven. Sorunsalı. Baksana şu bile çok şık ya. Vay. Şundan koyup kullanalım. Bari. Çok güzel. Bu çok e, matrak bir alet. Yerden eğilmeden e, meyve ve fındık falan toplamaya yarıyor. Başka ne toplar bilmiyorum ama e, bayağı şöyle üstünden geçtiğinde teller açılıyor ve içine kaptırıyorsun. Gayet pratik, hem de şey oluyor, ayarlanabiliyor olduğunu elime indiğinde anladım. <laughs> Ayarlanabiliyormuş boyu. Aa bak bayağı pigme boy var. Fıtı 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 oldu. Güzel. Yes. Tak tak. <laughs> Sonra evet şurada şunlar var. Ben bunlardan mesela seneye koymak istiyorum bostanın yanına. Ee, hem işte kaplumbağa falan engelliyor. Şuraya kadar gömülüyor. Hem sağlam hem de şık, gayet şık duruyor. Böyle uzak doğu havalı. Ee, küçük bir bostan çevirmek istiyorsanız mesela ya da atıyorum soğanlı bir bölümünüz var. İşte gene hayvanlar girsin, işte bizim pudi giriyor, kemiğini kazıyor falan. Hani bu bir parça onu tutacak diye düşünüyorum. Bunlardan bir, bir çit yapmaya niyetim var. İlkay, ben dedim ya sana gelmeden bana bitkiler getirin diye. Geldi mi bacım?
Tüm bitkilerimiz geldi. Sizin için reyonunuzu hazır.
Yes, göster bana. Nereleri ayırdınız? Bir bakalım, bir turlayalım beraber.
Şöyle bakalım.
Şimdi mesela, ha tamam, bir filodendron şuradan bir tane mesela at sepeti. Ay bir de sunumunun güzelliği. Biliyor ki sepet delisi ben. Ee, dedik ki işte bir takım eksik bitkilerimiz var. Onları almamız lazım. Onlar da bizim için getirttiler. Zaten her zaman çok güzel bitkiler oluyor burada. Ee, birkaç defa gelmiştim. Pilea peperomides istemiştim bir tane. Şu güzele benziyor. Evet. Tamam. Buna sığacak mı sanıyorsun sen? Bu böyle küçük sepet aldın ama. Aynen, bana araba lazım. Evet, Klora şey gelmiş.
Kloropitum gelmiş, onu da koydum. Bayağı bir çıkacağım ben, burası boşalmış. <laughs> Philodendron White, hah, bundan da istemiştik. Evet. Attır sepete. Hayır o değil, yeni bir eve çıkmam gerekecek. Hah, mesela işte. Evet efendim. Bak bu güzel. Bunun yaprakları boyalı boyalı. Çok güzel. Ee, bu da çok güzel aslında.
Ona bir bakalım istersen.
Bir şimdi bunlara saksı seçmek üzere. Bunları bir yere bize yer açsam da.
Tamam, hemen açalım.
Saksı yakınlarında şurada bir yerde mi bakacağız?
Burada bir yerde açalım. Evet, saksıda size yardımcı olayım.
Tamam. Tamam. Şuradan saksılara bakar alayım ben. Şimdi bunların altı delik olanlardan seçmek lazım tabii. Mesela siyah çok güzel gösteriyor. Bayağı da ağırmış. Altı delik. Sepet oturtsam belki o da düşünülebilir yani. Hı, güzel oldu sanki. Şu mesela olabilir. Mat. Mat arıyorum. Matto. Dibi delik değil. Altı delikler lütfen. Aa, bak mesela bu da güzel. Vallahi güzel durdu. Ya bu yeşil işte diyorum, şu yeşil çok güzel bir ton fakat bitkilerle o kadar rekabet ediyor ki seçmek çok zor oldu. Çünkü hem saksı güzel gözüksün istiyorum ama sonra o rengi ben istemiyorum. Sonra bitki diyor ki ben o rengi istemiyorum falan. Bayağı bir saat e, İlkay'la burada birbirimize girdik. O mu bu mu şu mu filan, tam böyle fotoğraf çekilirken tepede bir şey görüyorum. Onu da istiyorum filan diyorum. Ve sonunda eşleştirebildik. E, altı delik olmayanları bizim için delecekler. O, o konudaki hassasiyetim belli. Çatlarsa onlar çatlatmış olacak. Yani ben evde uğraşmayacağım su tutarak filan. E, o yüzden e, şimdi e, seçtiklerimi şöyle koyuyorum ve deliksiz olanları çıkartıp delmeleri için e, yardım istiyorum. Bir araba yükü bitki ve saksıyla evimize dönmek üzere. Arabaya nasıl sığacağız bilmiyorum. Artık kafamıza, kulağımıza, kucağımıza aldık gidiyorum.
Dua çiçeği illerden Calathea ornata sanderiana. Zor bir isim biliyorum. Aslında Calathea ornata desek de olur. Onun bir modeli Sanderiana. Çok güzel yaprakları var. Pembe çizgiler var. Yani insan eliyle çizilmiş gibi. Bu bitkinin ne kadar zor ama o kadar da güzel olduğunu biraz ipuçlarıyla size anlatacağım. Dua çiçeğigiller yani Marantaceae, tropik kuşağa ait bir bitki çeşidi. Tropik ormanların böyle altlarında bulundukları ortamdaki şartları talep ediyorlar evde. O yüzden aslında hem ofisler için hem fazla böyle havası kuru, sıcak ve nemsiz evler için hiç de kullanışlı bir bitki değil. Yani baktığımızda yapraklarının renkleri, çeşitleri ve böyle coşkulu tropik havasıyla çok almak istiyoruz. Ama aldığımızda da çok kısa bir süre sonra e, helvasını yiyoruz, e, duasını ediyoruz. Halbuki bunlar dua çiçeği, kendi dualarını ediyorlar ama e, arkalarından üzülmek bize kalıyor. E, o yüzden almadan evvel öncelikle uyarmak istiyorum. Evinizin ya da koyacağınız yerin şartlarının bu bitkinin biraz nazlı ihtiyaçlarına uygun olduğundan emin olun. Hatta şöyle anlayabilirsiniz hangi bitkiler e, bu şekilde riskli. E, aldığınız serada ya da çiçekçide e, yeni gelen bitkilerdeki büyük bir işte yapı marketten aldıklarınız böyle naylon poşetler içerisinde orada korunuyorsa bilin ki onlar gerçekten nem isteyen bitkiler. E, ve o nem sadece yeterli değil. Yani böyle işte bir şeyi kapatalım, üstüne cam geçirelim ya da çok nemli bir yerde dursun yetmiyor. Biraz da esinti almaları gerekiyor. Aslında bu tüm bitkiler için geçerli. Mesela içeride zeytin yetiştirmek isteyen, narenciye yetiştirmek isteyen e, kişiler oluyor ve hep sorun yaşanıyor. Limonluk dahi olsa, yani böyle bir cam sera bile olsa esintisiz olmazsa yapraklar yanıyor e, ve iyi gelişemiyorlar, sorunlar yaşanıyor, böcekler basıyor filan. O yüzden e, eğer eviniz nemli, çok sıcak soğuk hava e, sıcaklığı farkları yok ise, e, havalandırabiliyorsanız, yani hafif bir esinti oluşabiliyorsa, mesela yüksek tavanlı bir eviniz varsa ve filtre bir aydınlığınız var, aydınlığınız varsa dua çiçeği giller e, ailecek size uygundur. Değilse almayın. E, uzaktan bakın. Bize gelin, biz de bakın. <laughs> e, o yüzden söylüyorum, zor bakımlı, nazlı ama bir o kadar da güzel bir grup. Bir oyuncuları tanıtmak istiyorum size aslında. Bu Calathea rufibarba. Kenar böyle arkası bordo, yaprakları e, kanallı kanallı ve ince uzun, daha böyle e, ok şeklinde diyeyim, daha uzun ve böyle yumuşacık, hafif tüylü arkası. E, çok tatlış. E, bunu Bodrum'daki e, bitki merkezinden aldık. Bitki ve bitki ürünleri merkezinden diyeceğim. E, bunu da aynı şekilde. Bunu zaten adını söylemiştim. Ornata Sandriniana. Bu e, Calathea mozaik diye biliniyor ama gerçek adı Bella. E, gerçekten de üstü böyle mozaik desenli, çok acayip bir, bir arkadaş. E, bu Stenante. Stenante'yi de şuradan anlıyoruz. Aslında birbirlerine benziyorlar gibi ama mesela bunun bir kere arkası tüylü değil. E, büyüdüğünde böyle oluyor. E, burada küçüğü, burada büyüğü var bakın. Aynısının büyümüşü. Bayağı epey e, boylanan bir tür. Marantalar falan biraz daha böyle yatay gidiyorlar. Çok yukarıya gitmeseler de çok göze batmayan ama tatlış küçük çiçekleri var. Çiçeği için alınan bir bitki değil. Yani çiçek açtığında aa çiçek açtı diye sevinebilirsiniz ama çok göz alıcı bir çiçeği yok. Ama yine de tabii insan seviniyor. Bu benim evdeki işte bir süredir bende olan e, Stenante. Burada ise Maranta Leuconeura, bu da benim evdeydi. E, o da minik çiçekler açtı. Böyle eflatun küçücük, yine çok dikkat çekici değil ama açınca insanı sevindiren, ay bakabildim e, dedirten e, çiçekleri var. E, gördüğünüz gibi gayet sağlığından memnun. Bazı ufak yaprak uçları kurumaları olmuş ama bunun sebeplerini anlatacağım. E, bunların hepsini ben bir arada tutuyorum odada. Şimdi bu yeni gelen Bodrum'dan aldığım e, bitkilerle birlikte yeni bir klima oluşturacaklar kendilerine. Daha da nemli bir klima oluşturacaklar. E, saksılarını da oradan seçtik biliyorsunuz. Bunlar daha önce benimkilerdi. E, bir kere çok derin saksılara gerek yok. Hatta olmasa iyi olur. E, çünkü yine toprak altında daha sığ zeminde, yani tropik ormanların zeminleri daha sığ. E, o yüzden çok büyük toprağa koyduğunuz zaman e, çürüme riski artıyor, çabuk kurumuyor, havalanmıyor ve e, rizom, böyle rizomlu yumrulu kökleri var.
E, o yüzden de çok büyük saksılara koymamayı tavsiye ediyorum hep. E, ya da altını doldurarak ya da işte böyle bir saksı istiyorsanız görkem olarak içine belki daha küçük bir şey de dikip oturtarak e, yapabilirsiniz. Bunları seçmiştik biliyorsunuz. Renkleri birbirine uyumlu e, gittiğimiz yerden. Altında bizim için deldiler. E, şimdi bunlara e, güzelce dikebiliriz. Saksıları deldirmeseniz de olurdu. İçine oturtmalı kullanabilirdiniz. Ama biz deldirdik çünkü direkt içine e, dikmeyi düşünüyoruz. Hatta hani bu delik olsun, altına tabak koyun, çift delikli o bile okey. Her türlü saksıya çözüm bulunur. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Bitkileri, e, bu tip bitkileri özellikle uyku döneminde aldığınızda, toprak değiştirdiğinizde risk yaşamanız büyük ihtimal. Çünkü hem köklerini gıdıklıyoruz, rahatsız ediyoruz, hem aşırı suluyoruz. E, zaten uykudalar filan. O yüzden bu tip bilgi, bitkileri illa almak istiyorsanız onların da çabuk toparlanabildikleri bahar ve yaz sonu arasında alıp topraklarını değiştirerek kullanın. Veya kışın alıyorsanız da bu haliyle hiç dokunmadan bir süre e, sıcak yerde köklerini çok hani fazla ısı farkı yaşamadan e, tutmaya çalışın. Alıştıkları sera ortamından bir anda çıktıklarında arabada bir saat bile cam açık ya da işte soğukta bile çok çabuk etkileniyorlar. Yani o kadar e, böyle apartman çocuğu tipler diyeceğim. E, o yüzden e, baharda almak çok daha garantili bahardan itibaren. Bu türler için kullanmamanız gereken bazı malzemeler var. Çünkü e, sıvı besin takviyesi yaptığınızda ya da bir torf toprakla karıştırdığınızda oradaki mineralleri ve besinleri içinde tutup tuzluluk oranını çok arttırıyor. Bunlar perlit, vermikülit, kokopit yani Hindistan cevizi rendesi. Bu tip tropik gözükseler de bu tip bitkilerde kullanmamanızı tavsiye ediyorum, ediyorlar. E, o yüzden karışımımız çok basit. Torf toprak yani poşetli e, genel kullanım için olan e, toprak karışımlarından ve içine pomza ikiye bir oranında, yani iki toprağa bir pomza ya da volkanik cüruf denilen. O ne yapıyor? Kökleri havalandırıyor, çürümesini engelliyor, suyun içinde havasız bırakmasını engelliyor, köklerin o rizomların rahat rahat yayılmasına fayda sağlıyor. O yüzden ikiye bir oranda, yani bayağı baktığınızda böyle yarısı pomza, nohut boy, yarısı torf toprak olacak şekilde bir karışım gayet yeterli. Şimdi çıkartırken şöyle hafifçe sabah saatlerini ben tercih ediyorum. Bitki en kuvvetli halinde oluyor değişimler için. Fazlaca gövdesinden e, zedeleme, zedelemeden çekmeye çalışıyorum. Şimdi bu e, kokopitler yani Hindistan cevizi rendeleri en ucuz malzeme olduğu için en sık o kullanılmaya başlandı. Ama birkaç sebeple işte bu tuz tutması ve yine bunların e, oluşması için gereken tarlalara giden emek falan gibi bir dolu alt konusu var. O yüzden biz de gelişmelerle zaman zaman tarifleri ve önerileri değiştirmek zorunda kalıyoruz. Ben de bir ara almıştım ve kullanıyordum. Ancak yine son bilgilerle artık Coco Peat'i çok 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 bitene kadar kullanıp sonra artık almamaya karar verdim. Çünkü çok çok nemli kalıyor ve ev içlerinde, hani dış mekanda yine bir nebze ama hani bu tuz tutmasının dışında bu nem ev içinde öldürücü olabiliyor. Bu kadar fazla ıslak kalması toprağın. Saksının dibini çünkü göremiyoruz ve sulamaya devam ediyoruz foşur foşur. Evet. Ee, bir parça arındırmaya çalıştım. Çok fazla köklerini kurcalamadan. Ama tabii bir parça gidiyor. Yapacak bir şey yok. E, klorlu su bunlar için çok zararlı. E, yumuşatılmış su kullanmanızda fayda var. E, sertlik açısından yumuşak su seviyorlar. E, yaprak uçlarındaki kararmalar e, genellikle ya aşırı sulama ya yanlış toprak, e, klorlu su, işte bu yanlış toprak dediğim bahsettiğim konulmaması gereken perlit vesaire gibilerin olması. E, genellikle bunlardan oluyor. Ya da böyle çok sıcak soğuk farkı. Mesela bu böyle bir on beş derecenin altına çok düşmese iyi olur. Düşse de aslında üst tarafları kuruyor, sonra baharda tekrar çıkıyor ama ev içlerinde tabii kimse beklemiyor öyle bir şey için. Şimdi dolduruyorum toprağımız. Epey büyük bir delik var altında. O önemli çünkü bol bol e, suluyor olacağız. İçini doldurdum. Şöyle bir parça köklerini açarak ve sulama payı bırakarak saksıda, e, hep böyle oluyor. Yani binlerce ekipman var ve ne zaman iş yapsan o ekipman yakınında olmuyor. Gidiyorum yine. Geldim. Neyse ki çabuk geliyorum. Ee, şuradan takviye ediyorum. Yine alabildiğim en küçük çay kaşığı boyundaki kaşığımı almışım ama yapacak bir şey yoktur. Şu yeni aldığımı kullanayım bari, bu çok havalı. Üstelik de ucu sivri olduğu için hiç olmadık yerlere kadar koyabiliyorsun. Onu da almak için biraz daha uzun bir kase lazım. Güzelmiş. Çok spesifik dar alanlara göndermek için. Ben bir de bu ahşap serileri seviyorum. Yine her zamanki kavanoza tuz doldurma operasyonu. Şöyle ellerle kontrol. Boşluk kalmasın.
Diktiğiniz yer daha önce çıkardığınız yerle aynı olması gerekiyor boğazda. Çok derine gömmemeniz iyi. Çünkü nemden küflenebilir. Yani küf rahatsızlığı, mantar olabilir. Şöyle bir düzelttim. Biraz yamuk olmuş. Şöyle bastırıyorum bu tarafa doğru. Evet. Şu anda iyi gözüküyor. Bakıyorum kesmem gereken bir yaprağı falan var mı? Eski yaprakları üstünden kesmeseniz de olur. Aslında besini geri veriyorlar onlar. Hani gidene kadar üstünde bırakabilirsiniz ama göze göz, kötü gözüktüğü için çoğumuz kesiyoruz. Bakınız şekil bir. Ee, bu belki de biraz sıkıntı yaşamaya başlamış. Onun için bunu ben şöyle bakayım, dipten geliyor mu? Evet, hiç kesmeye bile gerek yok. Dipten aldım. Şimdi bol bol sulayacağım. Altından çıkana kadar. Ee, altına eğer bir, tabii ki evde tepsi koyarsanız o tepside su kalmamasına, e, kalırsa da onu başka bir bitkiye e, sulama suyu olarak vermeye özen gösterin. Çünkü tekrar o delikten o suyu alırsa içi ıslak kalacaktır yine. Görelim ne kadar çok çıktığını. Eşit olarak her tarafından su veriyorum. Sulayınca toprak biraz oturacak. Yine aslında köklerin bir kısmı, yani gö- gövdenin altı dışarıda kalabilir. Ona sonradan tekrar toprak karışımınızdan yeterli miktarda takviye edersiniz. Kök boğazı denen yeri bırakmadığınız sürece, e, toprağın içinde bırakmadığınız sürece. Şu anda masada görüyoruz ne kadar çıktığını. Yani ben hep diyorum seramik sanatçılarına, çiçek severlerin, bitki severlerin ihtiyacı delikli saksı çoğunlukla. Ve fakat altına kendimiz hep tabak uydurmak zorunda kalıyoruz. Ama tabak yapmak daha zor e, ve hani çok da satılamıyor galiba. O yüzden böyle bir takım standart şeylerle idare etmeye çalışıyoruz ama bakır tepsiler, işte hasır sepetlerle falan e, ya da bir tane büyük alıp içine birkaç tane yerleştirmeli şekilde çözülebilir. Bakın gelmeye devam ediyor. Bol bol sulamış olmak önemli. Evde suladığınızda bunu bittikten sonra e, akması. O yüzden bu tiplere daha geniş kenarlı alt tabak koymanızı öneririm. Bunu başka bir şeyin sulamasında tekrar kullanıyorsunuz. Benim gibi buralardan yerlere akıtıp harcamıyorsunuz. Bunları da hızlıca ben siz yokken dikeceğim. Sonra güzel bir yerleştirme yapacağız evin içine.
Şimdi bu dua çiçeği gilleri e, bu tarafa aldık. Yani evin e, gün batımında ışık alan yerini aldık. Aslında kışın arka odadalar. Arka oda aslında onların sıcaklık olarak istedikleri e, şartları sağlıyor. Is-, sıcaklık farkları gece ve gündüz çok fark etmiyor. Burada ise kışın epey ışık alıyoruz. O yüzden de evin içi gündüz çok sıcak olduğu için akşam çok soğuyabiliyor. Bu sıcaklık farkları bu türlere çok iyi gelmiyor. Ve burada tabii ki ısıtmalar oluyor. O yüzden kuru bir hava oluyor. E, kış odaları ayrı. Yazın ise gün batımında güzel bir sıcaklıkla ışık aldıkları için, hep bizim burası püfür püfür esintili olduğu için tam istedikleri şartlar burada. Ne kadar ışık alırlarsa o kadar daha sağlıklı gelişiyorlar. Ama tabii ki filtre ışık almaları gerekiyor. Nem gerekiyor. Ee, ev içlerinde nem spreylemek sıkıntı oluyor çünkü mantar oluyor. O yüzden esinti, yani fıs fıs yaptığınız noktada nemlendirmek için esinti olması şart. Burası da tam öyle bir yer. E, sobayı da yazın kullanmadığımız için buraya hepsini grupladık. Birlikte oldukları için de belli bir nem de oluşturuyorlar. O yüzden burada sağlıklı kışa kadar e, devam edecekler. Sonra kışın soba aktivitesi başladığında arkadaki e, daha serince kışlık e, sülüklerine geçecekler.